Şimdiye kadar life cycle metotlarının bir initialize component'ın ilk render edildiği ve state'te yapılan değişiklikler sonucu çalışan life cycle'ları döngülerini görmüş olduk. Şimdi bir de bunu component'lar üzerinde nasıl olduğunu, yani bir component bir parent tarafından bir children, bir child component'ın herhangi bir prop'ından bir değişiklik olduğunda bu sefer o prop'ı nasıl aldığını, o life cycle, hangi life cycle metodlarının bu anda çağrıldığını teker teker görelim. Biz aslında will receive props, component will receive props metodu dışında geriye kalan bu üç metoda zaten hakimiz. State'de aynı işlem yapılıyor. Ama receive props normalde state component'a özgüydü. Props'ı biz bir parent'tan dışarıdan almamız gerekiyordu. Yani dışarıdaki değere ulaşıyorduk. Yani biz component'ın içerisinde değere direkt olarak müdahale edemiyorduk. Demek ki dışarıdan props'ın değerine ihtiyacımız var. İşte dışarıdan alırken alacağını belirttiğimiz işte bu component'ın lifecycle metoduna component will receive props diyeceğiz. Yani alacak o props'ın değerine ulaşacağız. Alacağız onu. Tam olarak burada anlamıyla o component'ın değerine ulaşacağız. Demek ki component'ın değerine ulaştıktan sonra bakıyoruz yeni değer değişmiş. Değiştiğine göre teker teker update işlemlerini tekrar update lifecycle metodlarını teker teker gene çağırıp render edip sonra did update metodunu kullanacağız. Yani bu ne demek oluyor? Ben app'e bir props gönderip gönderdiğim props'ı da, yani örnek veriyorum, try önceden kullanmıştık. Bu metodu biz değiştirebiliriz. Metodu diyorum, özür dilerim. Component'ı değiştirebiliriz. Yani şöyle olabilir açıkçası. Bir de aynı şekilde hatta state de kalabilir. Ne demiştik? Deneme olarak kalabilir. Bunların hepsi kalabilir. Şimdi biz app'i normalde çok mantıklı değil, doğru, ama app'i dışarıdan alacağız. Yani import app from neydi? App. Ve app'i burada kullanacağız. Kullanırken de gene bir button'la button aynı şekilde, evet, button'la Change diyorum. Çok önemli değil aslında. Ya da click mi olsun? Sadece bir eylem gerçekleştirdim. Bunu handle ederim. Evet, buraya az önce yaptığımız gibi, birkaç bölümdür yaptığımız gibi aynı şekilde bir callback ve içerisine this set state deyip buradaki denemenin değerini, evet, deneme, bu farklı bir isim verelim. Name olsun. Evet. Şimdilik Ceyhun Yücel olarak kalsın. Evet, buradaki name'i ben değiştireceğim ve diyeceğim ki Ömer Faruk Akar olsun. Evet, click me işleminden sonra state değişecek. Ömer Faruk Akar olarak gelecek artık yeni state değerimiz, name değerimiz. Evet, buraya kadar aynı. Şimdi bu state'in değişen state'i de aynı şekilde bir name isimli property, bir attribute'la property olarak app'in içerisinden almak istiyorum. O zaman this state name diyorum. Değerim tam olarak buna eşit. Evet. Buna bastığım an, yani butona bastığım an bir event handling callback çalışıp state'i güncelleyecek ve güncellendiğinde app'in içerisindeki state değeri de props gönderdiğimiz attribute değeri de değişecek. Böylece app'in içerisindeki props değeri de değişmiş olacak. Ve şimdi biz props'ı parent'tan değiştirdiğimize göre artık bundan component will receive props. Aynı şekilde yine unsafe'ini kullanalım. Console .log receive props. Hatta bunu will olarak yapalım. Evet, will receive props çalışsın. Bu arada nerede olduğunun bir önemi yok. Çalışma sırası zaten belli. Yani bizim metodumuzu nerede yazdığımızın, class'ın içerisinde nerede yazdığımızın bir önemi yok. Zaten bir sırayla çalışacak. Şimdi bu sıraya göre önce props alacağız. Sonra will update'de güncelleme yapacağız. Güncelleme yapılmış değerleri de gene render işlemine render edeceğiz. Ama önce yeni props değerini almamız gerekiyor. İşte receive props, yeni props değerinin alınacağını belirten ve aslında içerisinde sonraki props'ın yeni props değerini tutan bir parametre de alıyor. Bunu anlattıktan sonra bir de bu life-cycle metodlarının alacakları parametrelerden bahsedeceğim. Bunlara da life-cycle metodlarını kullanırken çok işimize yarayacak ve kullanacağız açıkçası. Şimdi biz receive props'ı da yaptıktan sonra Tekrar dönüp baktığımda tabii ki indeksin içerisinde bu sefer app değil de biz try'ı çalıştıracağız. Evet. Bunlar birbirinden bağımsız olduğunu zaten app butondan sonra çalışıyor. Demek ki click me, burada bu click me de olmayabilir. Parent. Parent button olarak değiştirelim. Böylece kafamız karışmasın. Parent button'a bastığım an bir state işlemi, bir state'te değişiklik oluyor try'in içerisindeki. Yani ben try, şu an try parent, önceki uygulamamızdan farklı olarak app değil de bu sefer parent, bu sefer try parent olarak aldık. Try'in içerisinde bir state değerimiz var. Name attribute'umuz var objenin içerisinde. Demek ki parent'a bastığım an Ömer Faruk Akar olarak değiştirildi name ve ben bunu artık app'in içerisinden de prop olarak değiştiğini görüyorum. Ve bu işlemlerle birlikte artık buraya baktığımda benim component will receive props'ım çalıştı. Bunların hepsi bakın app'in içerisinde. Çünkü biz app'in içerisinde bu işlemleri yapıyoruz aslında. Yani component'ımız prop'ın değerin değişmesiyle etkilenen app component'ı. Şu an try ile ilgili herhangi bir life cycle metodu içerisinde tanımlamadığımız için sadece app component'ı içerisindeki component will receive props önce çalıştı, değerler alınacak, yeni değerler alınacak. Component will update çalışacak, update edilecek ve update edildikten sonra yeni değerlerle bir render işlemi gerçekleştirip aynı şekilde component did update. Yani biz zaten şu 3 tane işlemi state'te gerçekleştirdik state'in değişmesiyle. Çünkü state component içerisinde props'ı dışarıdan aldığımız için ekstra bir metot, ekstra bir life cycle metodu çalışacak. Aslında bütün olay burada bu. Yani bir receive props'la dışarıdan parent'ın değiştirdiği o değeri, yeni değerine ulaşmamız gerekiyor. Şimdi lifecycle metodlarının çalışma mantalitesi bu şekilde ve şu bahsetmek istediğim bir nokta daha var. App'in içerisine geliyor. Şimdi component will receive props. Receive props neydi? Ne değerleri alıyordu? Yeni değerleri. Demek ki biz burada next prop, sonraki props değerlerine ulaşabiliriz. Ne demektir bu? Will receive props dedikten sonra bir artı koyup yeni değer Hatta bir de V koyalım şuraya. Bunu aslında back tick'le de yapabilirdik. Evet, onu da göstereceğim tabii. Şimdi next props ve şimdi sahip olduğumuz this props name'e. Evet, tabii burayı da name yazacağız. Burada yeni name'in değerini alırken burada da halen props'ın içerisindeki aktif olan name değerine ulaşacağız. Dönüp baktığımda, ben butona bastığımda yeni değer Ömer Faruk Akar olarak alıp eski değeri Ceyhun Yücel olarak tekrar burada yazdırdım. Daha alacak. Değeri update edecek. İşte o yüzden yeni değer ve eski değeri ben component will receive props'la birlikte kullanabiliyorum. Bu çok işimize yarayacak. Bunun dışında aynı şekilde ben component will update'in içerisinde zaten hem state güncellemesinde hem props güncellemesinde, her ikisinde de ben props ve state güncellemesinde de bir update'i kullanabildiğime göre demek ki yeni değerlere, yani güncel değerlerine next props, aynı zamanda next state değerlerine de artık ulaşabilirim demektir. Evet, next props tabii ki zaten bir tek değerimiz var. Ve artı next state değeri, tabii ki state değerimiz count'tu. Count olarak alacağız. Şimdi dönüp baktığımda, ben props'a bastığımda Ömer Faruk olarak next props'ı alırken state'te bir değişiklik yok. Eski state'in değerine alıyorum. Ama aşağıdaki buton, yani burada bir state'te değişiklik yapan, artı bir arttıran ya da değerini bir yapan bir state işlemi, burada state'i değiştirme işlemi yaptık. On click handle'la. Bundan önceki videomuzda. Buraya click yaptığım an artık değerini 1 olarak alıyorum. Ve props'ta bir değişiklik olmadığı için next değer de gene Faruk olarak alınabiliyor. Component will update ile yapıyoruz bu işlemi. Ve receive'de props'ın next değerine ulaşırken receive props'ta will receive props metoduyla update ile hem next sonraki props değerine hem de state değerine ulaşabiliyorum. Ve tahmin edeceğiniz gibi biz bir de component did update metodu kullandık. Burada biz will yapılacak olan, gerçekleşecek olan metodlarda, yani will Olan metotlarda, içerisinde will geçen metotlarda biz next sonraki değerleri alabiliyorken did yapılmış olanlarda da artık zaten yapılmış. Değer zaten elimizde, biz zaten onu kullanıyoruz. Ama belki önceki değerli bir şeyler yaparız. Yani buradaki mantık bu. Did yapıldı. Demek ki burada ne? Prev props aynı zamanda prev state. İki tane gene önceki, bu sefer zaten güncel değerimiz var. Artık bizim güncellendikten sonra değerimiz güncel, yani sonraki değer değil de o değer zaten güncellenmiş değerin kendisi olacak. Bizim önceki değere ihtiyacımız var. İşte bu yüzden prev state count olacak. Tabii ki burada name olacak. Her ikisinde de component did update çalışacak. Bu yüzden parent button'la deneyelim. Basıyorum parent button'a. Component did update'e gelip baktığımda çıktıma bakıyorum. Burada normalde bakın değişecek next değer Farukken önceki değer değiştikten sonraki değerin önceki değeri Ceyhun Yücel olacaktı. Öyleydi zaten, değil mi? İlk aldığımız değer Ceyhun Yücel'di. Biz şimdi aşağıdaki click button'ına basıp app'in içerisinde state'deki değişiklik sonucunda incelediğimizde normalde bakın will burada değer state'in değeri 1 olmuşken önceki değerini ben 0 olarak alabiliyorum. İşte buradaki parametreleri gene karşılaştırarak bir takım işlemler yapabiliriz. Bizim çok işimize yarayabilir. Component did update özellikle. Component will update de next değerlerini okurken bizim çok işimize yarayabilir. İşte bu parametreleri de kullanarak önceki değerlerine veya metoda göre sonraki değerlerine ulaşabiliyorum. Bizim çok işimize yarayacak. Şimdi bundan sonraki kısımda küçük bir örnek yapalım ve biz state ile lifecycle'ı biraz pekiştirelim. Ama gerçekten de bu metodların nasıl çalıştığını, hangi sırayla çalıştığını bilmemiz bizim için çok değerli olacak. Küçük örneğimizden sonra da artık biz hook kullanarak, yani state kullanacağız. Yani hook'larla function'lar üzerinde state kullanacağız. Tabii çok inanılmaz derecede içerisine girmeyeceğiz bu konunun. Biz hook'u tamamen ayrı bir bölümde işleyeceğiz. Ancak şimdilik bizim function based component'lara da ihtiyacımız olduğu için gene de şu an üzerinde duracağız. Öyleyse şimdi küçük bir örnek yapalım sonraki videomuzda ve Daha da sonra ondan sonraki videoda da bir küçük hook kullanalım function'larda. Böylece yeni state'lerimizi alalım. Öyleyse hadi örneğe gidelim.